Esra Kazancıbaşı ile Sağlığım İçin Herşey programından merhaba. Bugün kişiye özel tüp bebek tedavilerini konuşacağız. İstanbul Tüp Bebek ve Kadın Sağlığı Merkezi'nden kadın doğum uzmanı operatör doktor Suzan Gençsoy bizimle. Merhaba.
Merhaba.
Konuyla ilgili merak ettikleriniz ve sorularınızı bize iletebilirsiniz. Suzan Hanım, tüp bebek merkezlerine gelen çiftlere herkese aynı tüp bebek tedavisini mi öneriyorsunuz?
Şimdi aslında tüp bebek merkezleri sadece tüp bebek uygulamak için yaratılmamış. Bunlar kendi başına bir kısırlık infertilite merkezi. O yüzden hastaların, hasta çiftlerin, hasta diyoruz ama çiftlerin başvurularında biraz çekince görüyoruz çoğu zaman ve tüp bebek merkezlerine başvurmakta biraz gecikebiliyorlar. Farklı farklı doktorlara gidip zaman içerisinde bazen çok zaman kaybedebiliyorlar. Tüp bebek merkezlerinde sadece tüp bebek tedavisi uygulanmıyor. Eğer çiftin durumuna göre eğer ki daha basit tedaviler veya aşılama tedavisi veya normal farklı tedavilerle e, gebelik oluşabiliyorsa ilk başta o tedaviler deneniyor. E, oluş, gebelik oluşmazsa bir sonraki aşamalarda zaman içerisinde ihtiyaç halinde tüp bebek tedavisine dönüşebiliyor. O yüzden e, çocuğu olmayan, e, bu durumdan e, şikayet eden e, çiftler yani direkt tüp bebek tedavi, tedavi merkezlerine başvurdukları zaman e, tedavi e, çok daha kısa sürede ve daha efektif e, olabiliyor. O yüzden çekinmeden başvurabilirler. Yani tüp bebek merkezlerinde de normal tedaviler de yapılıyor, aşılama tedavileri de yapıyor. Gerekirse tüp bebek tedavisine geçiş yapabiliyoruz.
Hangi çifte hangi yöntemin uygulanacağını nasıl belirliyorsunuz?
Şimdi bir çiftimiz başvurduğu zaman ilk etapta çok geniş çaplı bir anamnez alıyoruz. Bir e, hikayelerini dinliyoruz. Ve e, bundan sonraki süre içerisinde kadını e, ve erkeği ayrıca e, inceliyoruz ki bir takım testlerle e, kısırlığın, çocuğu olmamanın sebebini araştırıyoruz. E, sebebine göre kadın tarafından mı ve hangi duruma göre e, problem, problem nerede olduğunu ilk başta keşfetmemiz gerekiyor. Bundan sonraki süre içerisinde hangi tedavilerle şansı ne durumda olacak ve hangi tedaviyi seçmek durumunda kalacağız. Bu tedavi planlarını beraber çiftin görüşüyle ve bizim profesyonel görüşümüzle birlikte en kısa yoldan çözmeye hedefliyoruz ve genelde de güzel başarılar elde ediyoruz.
Bebek sahibi olmak isteyen bir çift ne zaman bir tüp bebek merkezine başvurmalı?
Şimdi genelde çiftlerimiz evlendiği zaman Normal şartlarda bir yıl içerisinde herhangi bir korunma yöntemi kullanmadan çocuk istedikleri zaman gebelik oluşmazsa muhakkak bir jinekoloğa başvurmalılar. Yani bu durumda herhangi bir problem var ise bunu tespit edebiliyoruz. E, zaman içerisinde tabii ki e, çiftlerimiz biraz e, çocuk arzusunu e, erteleme durumundalar, kariyer veya maddi sebeplerden dolayı. E, özellikle otuz beş yaş üstü kadınlarda yani bu süreyi biraz daha kısa tutmak lazım. Bu yaştan sonra bazen kadınlarda yumurta rezervi oldukça azalabiliyor ve birkaç ay bile çok değerli olabiliyor. Sınırlı sayıda yumurta kaldığı zaman e, çok kısa sürede tedavilere başvurmaları gerekiyor ki e, yumurtalar tükendiği zaman e, biz herhangi bir tedavi uygulayamıyoruz maalesef. Tüp bebek dahi yapamıyoruz. O yüzden e, hikayesinde, özellikle kadının hikayesinde herhangi bir e, akrabasının, teyze olabilir, hala olabilir, anne olabilir, erken menopoza girmiş bir yakını varsa, akrabası varsa muhakkak e, zaman içerisinde böyle bir riski yüksek olduğunu bilerek e, bir an önce doktora başvurmalı. Yani bu sadece evli, evli çiftler için geçerli değil. E, bu e, zaman içerisinde yumurtalar azalabiliyor. E, erken menopoza girme tehlikesi doğabiliyor. Evli olmasa dahi tüp bebek merkezine başvurup böyle bir hikayesi varsa ve böyle bir riski varsa yumurta dondurmak için de bir şans doğabiliyor. Son zamanlarda teknik o kadar güzel gelişti ki teknik yöntemlerle çiftlerin yumurtalarını, kadınların yumurtalarını evli olmasalar dahi alıp dondurabiliyoruz. İlerleyen zamanlarda kadın menopoza girse dahi bazen erken menopoza olabiliyor. Bu yumurtaları evlendikten sonra çözüp embriyoya dönüştürüp tüp bebek tedavisi uygulayabiliyoruz. Veya kadınlarda herhangi bir e, karın ameliyatı hikayesi varsa, mesela apandisit geçirdiyse veya herhangi bir yumurtalıklarla rahimle ilgili bir ameliyat geçirdiyse, e, tüplerde yapışma, yapışıklık, karın boşluğunda yapışıklık olma ihtimali yüksek oluyor. Ve böyle bir durumda da tabii ki kısırlığa neden olabiliyor. Yani evli çiftlerde böyle bir hikaye varsa yani bir yıl beklemelerine gerek yok. Daha erken de bir doktora başvurmalarında fayda var.
Kişiye ya da çifte e, özel tüp bebek tedavisi başarı oranlarını ne kadar etkiliyor?
Şimdi biz genelde her zaman kişiye özel tedavi uyguluyoruz. Ve bunu da belirtmek istiyorum. Bazen hastalarımız, çiftlerimiz geliyor. Şöyle bir kafalarında bir şey oluşmuş, bir takım algı, bir algı oluşmuş ki Benim komşum tüp bebek tedavisi uyguladı. E, bu ilaçları kullandı, şunu yaptı. Yani bunu bir kesin bir protokol gibi düşünüyorlar. Halbuki her tedavi, her çiftin tedavisi kişiye özeldir. Neden kişiye özeldir? Şimdi bir defa e, kadının e, yumurta rezervi çok uniktir, kendisine özeldir. E, yumurta rezervine göre kadın, kadınlar doğuştan itibaren belli bir sayıda yumurtaları vardır ve yıllar içerisinde yumurtaları oluş, tekrar oluşmaz, çoğalmaz. Yani bizim bir rezervimiz vardır ve bunları hayat içerisinde, hayat boyu e, tüketiyoruz. Bazı kadınlarda bu yumurtaların sayısı çok fazla, polikistik over sendromlu kadınlarda. Bazı kadınlarda daha sınırlı bir rezervi var ve e, yıllar içerisinde bu tüketim hızı da çok farklı. Az önce bahsettiğim bu erken menopoza yatkınlık varsa bu yumurta rezervi çok erken yaşlarda da tükenebiliyor. E, polikistik overlerde de tam tersine ileri yaşa kadar çok iyi bir yumurta rezervleri olabiliyor. Tabii ki bu durumda tedavilerde e, çok farklılık yaratılabiliyor. Yani polikistik over sendromlu bir kadının e, da oluşturduğumuz e, ilaç tedavisi veya protokoller çok farklı. E, sınırlı sayıda yumurtası olan kadınlarda kullandığımız ilaçlar çok çok farklı. Ve bunun yanında e, tabii ki e, erkek faktörü de çok önemli. Bazen erkeklerde de sperm sayısı oldukça düşük oluyor veya hiç hücreye rastlanmıyor. Bu durumda farklı ameliyatlar gerekebiliyor, mikrotesi ameliyatı gerekebiliyor veya benzer benzer durumlar, e, yumurta, e, yumurta rahimin e, kalınlığı, endometrium, rahim zarı kalınlığı çok farklı olabiliyor. Bazen transfer yapamıyoruz, rahim zarı ince olduğu için embriyoları donduruyoruz, bir sonraki ay transfer <clears throat> niyet, niyetinde bulunuyoruz veya farklı tedaviler uyguluyoruz rahim zarının kalınlaşması için. Yani her hastada kişiye özel tedavi uyguluyoruz ve bu yöntemi kullandığımız zaman çok daha güzel başarılar elde ediyoruz.
Polikistik over sendromu olan bir kadını tüp bebek tedavisine götüren süreçten biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, şimdi polikistik over sendromu doğuştan olan bir yumurtalık tipi ve buna bununla birlikte bir takım hormonal değişimler içeren bir sendromdur. Aslında hastalık değil, bir sendrom ve ülkemizde özellikle Akdeniz ülkelerinde ve Türkiye'de de çok sık rastlanan yüzde yirmi otuza kadar rastlanan bir sendrom. Şimdi bu durumda kadınlar yumurtalıkların yumurtaları çok sağlıklı bir şekilde her ay düzgün bir yumurtlama olmayabiliyor. Bu durumda yumurtlama olmadığı zaman kadınların adetleri gecikebiliyor. Bununla birlikte bir takım hormonlar yükseliyor. Özellikle erkeklik hormonu, testosteron hormonu daha yüksek seviyede bulunuyor. Yine bunu yumurtalıklar üretiyor, üretiyor fazladan. Kadının bir takım kıllanma şikayetleri olabiliyor. Erkek tipi kıllanma şikayetleri olabiliyor. Bununla birlikte bir saçta yağlanma, sivilcelenme olabiliyor. Kolayca kilo alabiliyorlar, insülin direnci oluşuyor. Yani bizim Yumurtlamayla ilgili sıkıntı, sıkıntının yanında başka bir takım yan etkileri de olan bir sendrom. Şimdi bu durumda biz böyle bir çifte, böyle bir kadına rastladığımız zaman bize genelde çocuğum olmuyor veya adetlerim düzensiz şikayetiyle gelebiliyorlar. Şimdi bu durumda çocuk istiyor veya istemiyor, bunu o, o anda, o periyot içerisinde karar vermeleri gerekiyor. Çünkü çocuk istemedikleri zaman e, mesela e, o anda herhangi bir kariyer planı var, yani çocuk düşünmüyorlar. Farklı tedaviler uyguluyoruz. Ha, çocuk istediği zaman yumurtlamaya yönelik tedaviler uyguluyoruz ki e, yumurtlama düzensiz olduğu zaman, düzenli olduğu zaman yani gebelik şansı da artmış oluyor. E, Birçoğu zaman tüp bebek tedavisine dahi e, gerek kalmadan sadece yumurtlamayı düzenlemek için verdiğimiz bir takım tedavilerle, başka bir sebep yoksa, gebe kalmasını engelleyen başka bir sebep yok ise spontan kendiliğinden normal yoldan dahi gebelik oluşabiliyor. E, genelde e, böyle bir tedavilerle e, gebelik elde edebiliyoruz. Eğer ki e, bununla birlikte gebelik oluşmazsa e, tüp bebek tedavisine geçiş yapabiliyoruz. Ve tüp bebek tedavilerinde de e, az önce bahsettiğim gibi e, yumurta rezervi çok yüksek olduğu için yani çok fazla yumurtaları var. Ancak kendi başına bir siklus, normal bir siklus oluşamıyor. Kendi başına yumurtlama olmuyor. Yumurtalar büyümeye başlıyor, belli bir fazla duraklıyor. Ve yumurtaların içerisinde küçük küçük böyle kistler gözüküyor. Kist benzeri. Halbuki bunlar e, bizim folikül, preantral folikül dediğimiz bir takım görüntüler. O yüzden adı da oradan geliyor, polikistik. Halbuki bunlar kist değil. E, yumurtaların gelişimi esnasında duraklamış küçük küçük e, yumurta taslakları. E, tüp bebek tedavisine gerek duyduğumuz zaman çok düşük e, dozda ilaçlara cevap verebiliyorlar ve birçok yumurta aynı anda büyüyebiliyor. Hatta böyle kontrolsüz bir şekilde gelişime bırakılırsa e, bu yumurtaların e, istediğimizden fazla sayıda yumurta e, oluştuğu zaman e, hiperstimülasyon sendromuna da e, gelişebiliyor. Tabii bu bizim kontrolümüz altında. Biz bunun önlemini alıyoruz. Buna da izin vermiyoruz. Ve bu tür kadınların birçok embriyosu oluşuyor. Herhangi başka bir sorun yok ise. Yani o embriyolardan bir veya iki tanesini transfer ediyoruz. Kalan sağlıklı embriyoları dondurabiliyoruz ve ilerleyen zamanlarda ikinci veya üçüncü çocuk istedikleri zaman bu embriyoları çözüp direkt transfer yapıp ikinci veya üçüncü gebelik oluşma şansları yüksek oluyor.
Transfer öncesinde yapılan genetik tanıyı herkese öneriyor musunuz?
Şimdi güzel bir soruydu. Teşekkür ederim bu soru için. Preimplantasyon genetik tanı dediğimiz P G D testi, yani normal rutin tedavilerde uygulanan bir yöntem değil. Ee, ancak ailede bir e, hikaye var ise, e, mesela ailede daha önce doğan bir e, trizomi yirmi bir dediğimiz e, bir takım genetik sorunları olan bir gebelik oluştuysa e, veya ailede bir e, genetik hastalık taşıyıcılığı var ise veya tekrarlayan e, E, habitüel abortus diyoruz. Ha, tekrar, tekrarlayan düşükleri olan bir çift ise, yani buna benzer bir sebep var ise tüp bebek tedavileri tedavisi aşamasında e, embriyoların oluştuğu zaman embriyolardan sağlıklı embriyoyu seçmek için transfer öncesi embriyolardan bir hücre alıp ve bundan genetik inceleme yapıp sağlıklı embriyoyu tercih etme yöntemidir bu aslında. Ancak söylediğim gibi sadece geçerli bir sebebi olması gerekiyor. Ee, bizim ülkemizde Akdeniz anemisi çok sık rastlanan bir durum. Böyle bir hikaye varsa buna benzer on bir tane genetik hastalık vardır. Bunların herhangi birinden bir şüphe varsa, ailede bir taşıyıcılık varsa veya ailede öyle doğan bir çocuk varsa bu durumda tüp bebek tedavisini sadece bu durumdan dolayı dahi tüp bebek tedavisi uygulayanlar var. Sağlıklı embriyo seçmek için tüp bebek tedavisi ve P G D testi bir seçenektir.
Sağlıklı bir embriyo seçtikten sonraki süreç nasıl devam ediyor?
Sağlıklı embriyoyu transfer ettiğimiz zaman normal bir gebelik transferi, embriyo transferinden sonra bir on iki gün bir bekleme süresi var. Normal klasik bekleme süremizden sonra kanda gebelik testi yapılıyor. Gebelik oluştuysa ondan sonra artık gebelik takibi normal doğal yol, yoldan gebe kalmış olan gebelikler gibi devam edebiliyor. Hatta bize yurt dışından dahi hastalar geldiği zaman yani transferden bir gün önce dahi normal memleketlerine dönebiliyorlar.
Ülkemizdeki tüp bebek tedavisi başarı oranlarından da biraz bahsedelim mi? Yurt dışından çok hastanız geliyor mu?
Şimdi aslında son yıllarda oldukça arttı. Yurt dışından gelen hasta sayısı oldukça arttı. Tabii iki, iki tane sebebi var. Bir defa bizim Türkiye'deki merkezlerimizde başarı oranlarımız oldukça yüksek. Şimdi bunun sebebine gelirsek, tabii ki bugün dünyada var olan teknolojileri biz çok kısa sürede uygulamaya geçiriyoruz. Ve tedavi aşamalarında aslında çok yüksek derecede, yani çok tecrübe oranı çok çok yüksek. Yani çok verimli ve çok bizim hekimlerimiz daha bir duygusal davranıyor. Onu da eklemek isterim. Şimdi yurt dışındaki çiftlerimiz geldiği zaman şundan şikayet ederler. Oradaki tedaviler tabii ki benzer tedaviler orada da yapılıyor. Ancak çok duygusuz ve robotik ve çok böyle robotik diyeyim hikayeler ortaya çıkıyor. İnsanlar biraz da empati istiyor, biraz da yakınlık. Yani inanın biz çiftlerimizle fark etmiyor sosyal seviyesi, maddi durumu veya her nereden ırkı, nereden geldiği ülkesi hiç fark etmiyor. Biz tedavi sonunda çiftlerimizle arkadaş gibi oluyoruz. Yani onların mutluluğu bizi de mutlu ediyor. Yani bizim Türk halkımızın da biraz bir şeyi var, bir duygusallığı var. O da başarıya başarı katıyor.
Ayrıca ülkemizde bunun yanında bir de e, fiyat politikası e, yurt dışındaki hastalar için çok çok uygun e, oluyor e, duruma göre. E, o yüzden yani oldukça oldukça yüksek bir e, başarı ve e, güzel hikayelerle yani e, hasta sayımız özellikle yurt dışından gelen ve fark etmiyor. Amerika'dan, Kanada'dan dahi gelen hastalarımız oluyor. Onların güzel hikayeleriyle birlikte biz de onların hikayelerine dokunduğumuz için hep birlikte mutlu olabiliyoruz.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun.